Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda 996 kupaya kadar geldik. Buradan 1000 kupa yapıp buradan yeni kahramanımızı açacağız. Ama ondan önce burada biriktirdiğim sandıkları falan açacağız. Yani 1000 kupa olduktan sonra açacağım arkadaşlar. Buradan hemen tek hesaplaşmadan Colt ile hemen başlayalım arkadaşlar ilk mücadelemize. Arkadaşlar YouTube kanalıma yani uzun bir zamandır video atmıyordum. Tekrardan böyle değişik farklı oyunlar falan atmaya çalışacağım olabildiğince. Kardeşim niye geliyorsun ki üstüme, ben anlamadım yani. Tek yiyeceğini bile bile yani böyle şeyler yapma yani. Şuna da bak, daha fazla hasar vuralım ki rahatça. Burayı da almak zorunda kalmak insana çok bir acı veriyor. Oradaki sandığı almadan gitmemek de olmuyor. 4 tanemiz oldu. Şunu da alırsak tamam. Hatta ortaya şöyle bir ulti atsak da direkt 3 sandığı da aynı anda mı alsak? Güzel oldu. Orada bir tane daha sandık var. Onu da alalım hemen. 3 kişi kaldı ama ben göremedim daha kimseyi. Orada da Pen yok 92 ama. Kardeşim sen bir öl. Tamam, canlarımız olsun. Okey. O da canını doldursun. Yani ben her türlü alacağım ama yine de o biraz olsun bakalım, hadi bak. Bekleyelim bekleyelim bekleyelim. Canını dolduktan sonra. Ha, son ultisini de attı. Ondan sonra hiç şans olduğunu düşünmüyorum. Buna birazcık oyun oynayalım. Tek yedekti zaten. Güzel oldu. Buradan hemen ilk birinciliğimizi aldık ve 1000 kupa olduk arkadaşlar. Buradan 996 1006 kupayla. Arkadaşlar şimdi önce buradaki ödülleri alacağım ama yeni kahramanımızı almayacağım ki sandıklardaki şansımızı daha fazla bir arttırmak istiyorum. Buradan da koltuğa verelim. Şuradan paramızı almadan önce sandığı açmak zorundaymışız. 3 yazdı sanırsam bir kahraman gelebilir. Poco'yu verdi be.
Hop, buradan 50 altınımızı aldık. Hemen sandıkları bekletmeden açıyorum ki sıkılmayın. Yeni etkinlikler diyor. Onlara sonra bakarız. Buradan yine bir güç. Bunu da koltuğa vereceğim arkadaşlar. Bunu da alalım. Yeni sandığımız. Yine 3 yazdı ama bir şey çıkmadı. Orada orada kalsın arkadaşlar. Hemen buradaki sandıklarla devam edelim. Burada mega kutumuz var tek bir tane ve büyük kutu ve taşlar falan var. Bunları sırf video için beklettim, biriktirdim. Gelirken bir kahraman. Aha. Ve Rico geldi. Severim Rico'da iyi bir şey. Yani ilk hesabımda oynardım genelde ama tabi efsanevi falan oldukça onlar gizemli falan daha iyi gidiyordu. Buradan 10 taşımızı alalım. 20 taşımız oldu. Oyun hiç geçerken başlarken taş vermiyor nedense bilmiyorum ama hemen şuradan bir tane daha küçük kutu açalım. Bir tane de büyük kutu. 50 altın. Buradan tekrardan bir büyük kutu açalım. Mega kutudan bir efsanevi alır mıyız? Şöyle verdi 52 tane. Çok iyi şeyler gelmedi. Ben şahsen mega kutudan destansı ya da daha üstü iyi bir şey bekliyordum şahsen. Büyük kutudan ne geliyor? Rico Barley bu. Hemen buradan yeni kutumuzu daha açalım. Bir büyük kutu daha. Ah. Yanlışlıkla basıyordum. Pardon. Bunu neye verelim? Colt bu. Bunu bence biraz ben yani buradan bir Rico'ya vereceğim ya. Eskiden iyi yani. Bak, sekme özelliği sayesinde bayağı iyi vuran bir kahraman. Buradan da yeni kahramanımızı da alalım. Hop, Brock. İki tane yeni savaşçımız oldu. Şuradan hemen yeni gelen etkinliklerden ne var? Soygun ve ödül avı. Şuradan bunu şeyle oynayacağım arkadaşlar. Rico ile oynayacağım. Buna hemen bence bir level basayım ben. Ben çünkü oynarım. Yani uzun menzilli şeyler daha çok oynuyorum hero'ları. Ya da burada hadisi kırmamak için burada yeni aldığımız hero ile hemen bir el atalım. Bakalım ödül avı. Burada yıldızlı yani geçtim, hatırlıyorum buraları oynadım yani. Eskiden de bildiğim oyun. Ama mapler tabi karışık. Bak mesela ortadan geçmeye çalıştım ama ortadan tabii ki geçilmiyormuştu ama bu map'i sanırsam hatırlıyorum ama sadece renkler değişmiş gibi. Birazcık sonbahar etkinliği gibi bir şeye dönmüş ama bilmiyorum gene de. Hemen şuradan bir tane atalım. Kardeşlerim burada. Burada sanırsam bir tane daha adam olacaktı. Ama onu görebilmiş değiliz.
Şuradan hemen Pen'i alalım. Pen'i aldık ama biraz geriye çıkalım. Başımızda büyük ödül var diyor. Bak burada mavi yıldız olayı falan nasıl bir şey? Çok daha halen çözebilmiş bir şey değilim ama bakalım deneyeceğiz. Adamların daha bir yıldızı var. Hemen geriye doğru çıkacaktım ama sağ olsun bizim hemen Poco canlarımızı çoğalttı. Onun sayesinde biraz ayakta kalabildik. Poco şuradan bize Brock'un işaretini atalım. İşaretlemişim enerjisini arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya da like atarsanız çok güzel olur. Yani bu kadar emek veriyorum yani karşılığında. Yani emekten ziyade kendim oynuyorum, eğleniyorum ama yani siz de izlerseniz yani görenler like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir yarım kalan bir kupa kasma videom vardı. Onun devamını hala çekebilmiş değilim ama onu da çekeceğim. Ya da üstüne yeni bir ek video ekleyeceğim arkadaşlar. Ki bayağı bir kupa artışımız oldu. Dünden beridir yani 1000 kupa kadar şey kastım. Arkadaşlar maçın orada kesmek zorunda kaldım. Hemen buradan devam edelim. Burada zaten 1004 kupa olduk. Buradan hemen son zaferimizi de almıştık. Savaş günlüğünden bakalım. Yıldız oyuncuyu da aldık. Olmazsa bir elde soygun atalım. Soygun da olmazsa Rico ile oynayacağım arkadaşlar. Rico ile soygun. Hadi bakalım. Videomuzu kesmek zorunda kaldım. Oradan da bir kusuruma bakmazsanız güzel olur. Buraya ekleme yapacağım. Çok doldu ama sandığa vurmamız lazım. Burada yani şimdi öl kardeşim yandın ama ölmedin hala. Sandığa biraz biraz vurduk. Ama keşke canımızı çoğaltsak da daha etkili savaşabilirdik şahsen. Şesi almış birisi de. Yani şuradan adamlara doğru baskı yaptırırsak efsane olacak. Rico, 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 Rico. Canımı çok azalt. Bayağı bir azalttı abi. Çok güzel yere attı. Aslında benim hatam biraz. 64'e kadar indirdik onları sandığını. Zaten da Jessie oradadır. Oradadır hala. Da Jolt öldürüp sandığa vurmamız lazım. Sandığa sandığa. Şu yeni kahraman onu yani bayağıdır girmediğim için bilmiyorum. O iyi vuruyor karşının sandığını. Ben daha çok savunmaya yönelik kalabildim.
Colt şuradan sekti. Colt öldü. Poco'yu öldürdük. Aa. O dedim o kadar vurmaz dedim ama vurdu. Hadi arkadaşlar şunu da alırsak tamamız ha. 10 saniye bitirmek kendimizi alırsak daha güzel olur. Ultimi aslında sandığa da atabilirdim ama şuradan biraz daha vuralım fazladan. Bitirdim arkadaşlar. Son dokunuş benden oldu. Kahraman neyse çok güzel vuruyor. Artık efsane ya da distansiya da daha iyi bir şeydir sanırsam. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiki başka Brawl Stars oyunları ya da başka bir oyun da var aklımda. Onları da çekebilirim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.